Semmi benne yo semmi bille yo ala kolilema nimmi bennera ngo nimmi billera masako duanula.
Siz vurun vurun. Ben vurmayacağım onu, öldürün onu. Heh, çok güzel. Ha, herkese pot harcayamam ben.
S C ver Faruk abi.
Çok net diyorum, aşağı inersek ölürüz. İnelim mi lan?
Görünmezlik bastılar. Bak bak okçuların hepsi görünmezlik bastı. Bizi bekliyor.
Şş, bak azıcık aşağı insene kanka. Bak şurada bir tane önde bir pres var ya. Rebies Vampir. Defansınızı basın, ona doğru beşte atın kanka. Şu okçulara bir vursun.
Hepsi
Tamam geçmiş olsun. Ben öldüm. Hayatta kurtulamayacağım. Vallahi öldüm ha. Göz göre göre öldüm ya. Aha adam var. Erdinazotör. Erdina, Erdinaz.
Vurun abi vurun benim şey açıldı.
Okuyamadım ki adamın ismini çözene kadar adam ton attı ya. Pres. Önce pres. Gir prese, çektim manasını. Gir prese, çektim manasını. Gir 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 gir. Atamayacak gir. Hoppa! Yapıştı yere. Abi yandaki okçuya geç. Okçu okçu. Sağda. Sağda sağda. O öbürü kaçacak çünkü. Yapış okçuya Mustafa. Yapış yapış. Vur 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 vur. Süpersiniz lan. Sizde kalsın hadi. As. Hadi koç. Hadi. Hadi eskırması düştü, elindeki silahı aldım. Artık silahsız. Kollarım kırıldı. Demek yok abi. Çak sekseni direkt peşine. Aa kilitlendi. Çok güzel. Kör de ettim onu. Oğlum kaçamasın bak bu adam gene lan. Heh.
Sen nereye kaçıyorsun?
Yani. Ya ne bileyim. Kitlemem. Aha ana olduğum yere nasıl koydu lan bana sütünü? Ana.
Bundan böyle yol yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar.
Uy. Ana.
Çok bilemedim.
Gelelim.
Gel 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 gel. Presi gel. Tak Crazy Lord. Tak Crazy Lord. Saldım. Kivan'a geç.
Ondan sonra
Şimdi takka tak. Takka dön, takka dön, takka dön. A F K mı bu? Yo A F K değilmiş. Gayet de güzel vuruyor. Faruk abi sen de aldım elindeki kalkanını. Yapış. Kilitlendim ben. Siz gidin. Ben geliyorum bir on dakikaya. Heh. Açıldım.
Crazy.
Tamam sal Er, Erdinazotör. Çok güzelsiniz lan.
Ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao e seppellire lassù in montagna.
Çak sekseni direkt. Hiç bekleme. Çak sekseni. Hiç bekleme. Çak sekseni. Çak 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 çak. Düştü. Bu kadar basit ya. Çok zorlamayacaksın ya.
Ulan tam da önünü kesiyordum ha.
Edwin.
Zorlamayacaksın ya.
Oo dört yüz keseriz bu pres.
Remaster üstüne çek.
Oğlum öldü lan pres.
Preste.
Pres mi mage mi lan bu?
Preste vurdu.
Ne oldu belli değil bu.
Magi oğlum ona nasıl pres diyorsun sen ya? Öyle, şimdi presini çekti. Lan vur. Heh, çok güzel. Şimdi preste dön kanka. Preste dön. Kaldırtma onu. Pres'in kalkanını aldım. Yapış preste. Aldım da manasını. Şimdi dön varıyor. Emre Kaya.
Birden var ya.
altmış ikinizi basın. altmış ikinizi bakın sağda. Sağda Yoda. Onun arkasında bittiri bittiri. Ben öldüm lan.
Şu arkası, arkadaki var ya, unlumiçittara. Ya Faruk abi dön şuna, ölüyorsak da ölek ya. Allah'ın adını verdim. Çak sekseni şuna. Aldık da manasını. Kes onu ya. Faruk abi hadi abi. Tamam çık artık. Çık çık çık, zorlama. Faruk abi.
Geçememiş. Paramparça ettiler.
Evet fark ettim abi.
Olacak gibi.
Beni de paramparça ettiler.
Azagay'ı fırlattı adam.
U Z K geliyor. Eskırması düşmedi. Ulan mana silmem yokmuş ya. Ama öldü. <laughs>
Aha geliyor.
Ha şimdi şu Latex var ya birlediğim. Aha pres. Oğlum kaç pres lan bunlar? Aha U Z K beni kesecek. Kesti. Hadi kes de sticks almayı. Aa kesme. Kesme lan, Ranger'a gitmişim. Ranger demişim. Rival'e gitmişim ya. Lan niye kesiyorsun? Hayret bir şey.
Bekle beni bekle beni bekle.
Attım bir altmış ikiyi. Ben haydır Allah hasbinallah söz. Oo oğlum. Şeye gel. Abi şunun tipine bak. Allah'ını seversen mülteci mülteci Suri Suri. Müşkile dermane gördün mü? Gördün mü?
A!
Abi verdik sekseni biz. Direkt öldürdüm ya lan onu. Ay kürüm de yok. Bir tane kürüm var. Çocuklar atak yapın. Ne oldu lan? Ben kürüm alana kadar millet öldürdü. Neyse onu da salmayın bari.
E, a
Aa, saldınız.
Ana dediydi. Nasıl ton attı o ya?
Mustafa bana kür versene üç dört tane.
A
Armanator beni gördü. Kanka gözüne beni kestirdi. Aha T C C kırıldı lan direkt.
Aa T S S.
Ana.
Ne oldu? Artist. Demin artistlik yapıyordun.
Oğlum kuruyan yere düşerken böyle patates çuvalı gibi düşüyorlar.
Bok çuvalı gibi.
Bok çuvalı.
<chuckles>
Ben hiç bok.
Bu ne yapıyor lan?
Jurassic Park'a çevirdiniz lan.
Wolf kalktı gelsin kanka. Bir tanesini sıyırtırırız arası. Oo, oğlum bunlar tank lan. Geç geç köprüden geç.
Gel gel.
Bu ne ya? Bak.
Geç köprüden. Geç köprüden.
Aa hassas var. Bir tane lupa var.
Asas var. Asas var. Z'ye kimse gelmiyor çünkü bak asas var. Şimdi ya içinizde bak. Kehri bak. Düştü. Dön çak sekseni. Çak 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 aldım manasını. O düşsün. O düşsün hiç durma. Uç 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 uç. Come here. Come here. Yürü. Go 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 go. Aa, önümüzdelermiş.
Kaç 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 gel.
Çık.
Lan sıkıştım lan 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 tut beni.
Tuttum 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 tuttum.
Lan tut.
Tut, tutamıyorum. Tuttum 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 tuttum. Ana oğlum onlar nereden çıktı? Durma durma yürü.
Ay, aklım çıktı yemin ediyorum.
Abo.
Aha bir tane hassas var içimizde gene.
Bu
Aa bak geliyor bak geliyor. Gurrent diye birisi gördün değil mi? Şu warrior önce bir ice'lere at. Bir kitlensin. Arkada bak üç bacakta var. Faruk abi.
Ben arkadan gireceğim bekle.
Bak dur. Warrior'un arkasında şey var. Warrior'un arkasında asas var. Çocuklar şey, şeyi tut, şeyi tut.
Şerefsiz Mustafa trade atma.
Gurrent'i tut. Bak Gurrent'i tutun. Mustafa bir sal beni. Trade atıyor hala ya.
Asası
Faruk abi dal o, o asasa. Dal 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 dal. Çok güzelsin. Üç bacaklıya geçeceğiz Faruk abi. Çık kendini kurtar önce. Kendini kurtar önce. Hiç durma önce.
Tamam.
Hiç durma. Bak kuryan. Haydi kuryan. Armanator. Sağlam mı lan bu? Kaç vuruyorum ben bu adama? beş yüz.
Yok yok.
Asası gene çekti. Faruk abi asas gene geldi. Asas gene geldi. Ayıktıracağız o asası. Şimdi değil Cemal. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Gel. Gel gel. Faruk abi nerede? Faruk abi tam önümde. Faruk abi asası tut. Tutabiliyorsan. Şu kuryana bir şey vursanıza kanka. Bir iki atak yapın şu kuruya.
Oğlum bak.
Faruk abi sen vurmuyorsun kuryana. Okçular vuruyor sadece. Faruk abi sen asası indireceksin. Şu kuryana vurun da bir T S'si kırılsın. Hirmil atacak şimdi bize. Hirmeli bir sürü bir şey atacak bize. Vur vur vur. Şu kuryanın T S'si düşene kadar hadi.
Ay.
Hah, tamam tamam tutmadı kanka. Gelin bana doğru. Ben Wolf'u atacağım şimdi.
Benim
Attım Wolf'ü. Döndüm abi şey kritik.
Aha.
Ya Cemal gene mi kilitlendin Cemal ya?
Lan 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 lan. Lan. Nereye yedim?
Döndü C P.
Ay gittim gitti gitti gitti.
Çık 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 çık. Faruk abi görünmezlik bas.
<unintelligible> Basılı.
Var mı görünme?
Var.
Tamam. Sağ taraftan dön abi. Okçuyu tut. Asası tut. Asası tut. Asası tut.
Ya Allah. Ya hak.
Şimdi çak sekseni. Çocuklar çakın sekseni asasa. Çak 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 çak. Haydi Faruk abi. Haydi Faruk abi. Ölme. Faruk abi çık şimdi. Çık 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 çık.
Ben öldüm.
Faruk abi tohum at. Tohum at, tohum at, tohum at, tohum at, tohum at.
Çıkab tuttu tuttu. Çok fena tuttu ya.
Oo. Abi iyi bir insandın sen. Sevdiğimiz bir abiydin. Mustafa neredesin lan?
Ton attım.
Niye tohum atıyorsun? Oğlum niye tohum atıyorsun sen? Gene bıraktı beni burada ya. Çocuğa bak ya. Burada bir görünmezlik basayım bari.
Kardeşim traderlerinizi kapatın ya. Dayanamıyorum ya.
Aha geliyor. Geliyor cidden big bak. Gördün mü? Farkında değil. üç, iki, bir. Çak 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 çak. Al. Ana.
Ya.
Aa.
Neyse gel aynı yere otur kanka. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel canım. Gel yanıma. Otur.
Tamam.
Bak geliyor gene bir tane daha. Geliyor. Şu anda görünürde kimse yok. Hızlıca görünmezlikleri sil bir daha bas. Gelecek abi hissediyorum ya. Ç- çekirdek mekirdek çitleyin. Wolf'i silin. Bakayım kaç saniyesi var. Yok iki dakikası varmış. Silmeyin, masraf yapmayın. Haydi. Silme dedim bak dayanamadı attı. Hadi oğlum ya premiumunuz yok mu sizin? Farm yapsanıza. Ama görünmezlik basıyoruz bu float atıyor.
Ruh hastası.
Ya Allah'ım ya.
Bas bir daha görünmezliğini. Haydi lan niye kimse gelmiyor ya? Burası bizim ton değil değil mi lan? Aa geliyor.
A!
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Gördün mü lan?
Çok içte durduk ya.
Yok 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 görmedi kanka hala geliyor. Çak. Çak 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 aldım manasını. <laughs> Ölmedi ama. Niye ölmedi? Buff'u varmış lan ama öldü. İçeride öldü. <laughs> Çık geri çık. <laughs> Çık.
Bir şey söyleyeyim. Keşke
Soldaki mageyi bak bak. Üç bacaklı var ya, üç bacaklı.
Üç ayaklı mage.
Üç bacaklı. Çekti bak. Çektirtme. Devamını çektirtme. Çektirtme. Çekme o. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Öldük. <laughs> Ölmek istemiyorum gencim ben lütfen. <laughs> Çıkıyorum. Çıktım. Bir üske. Gözlerim önünde parçaladılar bir üskeyi.
Oğlum. Sana kür atayım diye ben öldüm lan.